Herkese merhabalar. Bu şehirde binlerce aç kalmış minik sevimli dostlarımız bulunmakta. Bu videoda elimizden geldiğince onların karınlarını doyurmaya çalıştık. Çok fazla kaybetmeden alışverişimize başlayalım. Yeni bir vlogdan herkese merhaba.
Hayvanları mama almaya geldik.
Bugün sokak hayvanları besliyoruz. Ya biri köpek biri kedi mi?
Aynen böyle alalım hayatım. İkisini de beslemiş oluruz, yazık. Şimdi köpek alırsak kediler yazık. E böyle alalım. Ne yapıyorsun?
Atma.
Bu böyle alacağız.
Bir de bir tane de kedi ver.
Diğerini de ver.
Bunlar bunu yerler mi lan?
Bir tane de kuş. Bir tane de kuş ver.
Kuş, kuşta mı besleyeceğiz?
Bir tane de fare ver. Bütün sokak. <laughs>
<laughs>
Nuh'un gemisini besleyecek herhalde.
Bu kadar mı?
Tamam, bir tane de fare ver.
Bu niye bir buçuk kilo? Bu niye üç kilo?
Fare maması yok.
Kedi mamasıyla ikisinin... Aa, aa tamam dur.
Ne bir de kedi kumu alalım.
Ha, kum.
Sokak hayvanları da bir kere olsun zenginliği tatsın.
Değil mi? Kedi kumunu yapsınlar.
Şöyle yapsın değil mi?
Hayır şöyle.
Her ne kadar şu an bu sahnede mutlu olsak bile içimizde kalan bir hüzün bulunmakta. Bizim bunlara bir umut olmamız lazım ve elimizden geleni sonuna kadar ardına koymamamız lazım. Önümüz kış olduğu için bu küçük sevimli patiklere evinizin önünde bir kap yemek, bir kap da su koymayı lütfen mağdur etmeyin. Arkadaşlar mamalarımızı aldık. Şimdi asıl meseleye gidiyoruz.
Bekleyin bizi köpecikler.
Kedicikler. Dur, ilk köpeğimizi bulduk. Bekle. Bu ne? Kedi. Bu ne? Köpüş. Kaçıyor. Kaçıyor, buraya gel. Hepsini dökmeyeceğiz. Buraya gel. Aşkım kaçıyor. Aç. Kovalama köpeği. <laughs> Aşkım motor burada. Lan köpeği kovalama. Gel. Tamam. Gel. Bırak bakalım yiyecek mi? Her ne kadar sevimli dostumuz bizden kaçsa bile yemek verdikten sonra yüzünde olan o mutluluk ifadesini belki göremedik ama hissedebildik. İşte o zaman anladık ki durumların ne kadar ciddi olduğunun farkına vardık ve sorumluluğumuzu yerine getirmeye karar verdik. Onun gibi daha birçok sokak hayvanını beslediğimiz videoya devam ediyoruz. Videodan ayrılmayın çünkü bu videoda mutluluk var. Kenara dök, oraya yolun ortasına değil. Tamam yeter yeter yeter. Bebeğim yeter. Gel. Pis, pis, pis. Bak mama mama gitme.
Yürü biz gidince. Bizden korkuyor gel.
Hoşça kal. Pis, pis, pis. Gel. Ya sen niye bu kadar tatlısın? Gel.
Çok tatlı. Ayrı ayrı da kavga etme.
Gel sana da buraya dökeyim.
Aşkım aşağı düşüyor.
Düşmez hayat.
Doymaz ki, birazcık daha fazla doyar.
Hoşça kal. Hoşça kal. Gel. Ah. Al bakalım. Sen de gel. Gel. Köpeği çok az koymuşsun hayatım. Köpeğin midesi büyük. Sıçıyor. <laughs> İş üstü yakaladık. Dur.
Dur dur, sıçmasını bekleyelim.
Ne yapalım? Gitti. Pis, pis, pis. Gel buraya. Osman.
Ben vereceğim.
Aha. Aa, yanında da geldi bir tane. Kenara dök. Kenara, yolun ortasına dökme. İnsanlar tekme atıyorlar. Gel Osman. Pis, pis. Şuraya dök. Siz niye bu kadar tatlısınız he? O senin yüzünü yediğim. Aşkım döktün mü? Aa, yiyor. Ha? Ah.
Aşkım bizim değil de evin bahçesinin de.
Al. Ben sana bu çiçekleri mezarlıktan çaldım. <laughs> Hadi bin. <laughs> Gel. Pis, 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 pis.
Ben sizi takip ediyorum.
Gel.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka, kendine iyi bak. Evet. <laughs> Afiyet olsun. Aşkım.
Çok küçükler değil mi?
Çok küçükler. Bir tane de orada var.
Allah'ım yarabbim bu ne?
<laughs> Çok tatlı.
Hadi gidelim.
Afiyet olsun. Gel. Gel. Pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Evet. Arkadaşlar döktük ama bunlar bizden korktukları için, insanlar genelde bunlara birazcık kötü davrandıkları için korkuyorlar. Ama onlar yerler, ona eminim yani. Gel. Küçük küçük küçük. Oğlum korkuttun beni lan. Tamam, var önünde. Afiyet olsun paşam. Gel. Gel küçük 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 küçük. Bak nasıl geliyor bak. Gel.
Afiyet olsun oğlum.
Nasıl güzel lan?
Nasıl yiyor? Sev sev, ısırmaz bunlar. İnsanlar daha zararlı. Korkma, insanlar daha zararlı. Gerçekten insanlar daha zararlı. <laughs> Afiyet olsun. Gel. Afiyet olsun. Evet, kedi görevi başarıyla tamamlandı. Şimdi köpüşlerde. Gel küçük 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 küçük.
Aşkım! Burada durma aşkım. Ta ileride ne var?
Oho, oo.
Aşkım bunlar bizi yerler.
Yemezler.
Yerler.
Hiçbir şey olmaz.
Vallahi tallahi derler. Aşkım şuna bak nasıl bakıyor, şuna bak.
Gel. Küçük küçük küçük.
Aşkım şunun önüne dök, yukarı çıkma ya.
Ne yapayım?
Şunun önüne bir dök, şunun bakışa bak.
Gel. Senin önüne dök. Gel.
Orada da şuraya hemen
Şöyle bir. İki. Üç. Dur şuraya doğru gideceğim. Gel küçük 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 küçük. Gel.
Ne aşkım?
Gel ileri gidelim.
Aşkım o ne? Aha geliyor geliyor.
Geliyorlar mı?
Ana aşkım ta yukarıda geliyor.
Tamam, korkma korkma. Gel. Aşkım yemin ediyorum insanlar daha zararlı. Gel. Afiyet olsun. Aşkım tut.
Yukarı gidiyor.
İleridekilere vereceğim. Bunlar burada birazcık korktular. Gel küçük küçük küçük. Gel. Şşt, ısırma lan. Gel. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel. Gel küçük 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 küçük. Afiyet olsun. Gel. Tamam. Aşkım yana da dök. Şuraya da dök bir tane. Önüne dök. Tamam dur. Diğerine de ver. Korkma, ısırmaz. Gel. Gel oğlum. Köpüş.
Beğenmedi mi?
Galiba beğenmedi.
Bunlar zengin köpüş o zaman.
Neyi köpüş?
Zengin. Yerler ya. Yiyor aşkım, yiyor yiyor.
Yiyor. Bu görevde başarılı.
Şu an rahat.
Diğeri bence uykudan yeni uyanmış. Neye uğradığını bilmiyor. Ne oluyor? Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Videonun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, aşağıdan like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Tabii yorumlarda belirtmiş, belirteceğiniz kelimeler bizim için çok önemli. Ne yazacağınız, ne belirteceğiniz ya da bir sonraki videonun içeriğini bize söylerseniz çok mutlu oluruz. Elimizden gelen bütün imkanları yapmaya çalışıyoruz. Birazcık da Afra Hanım'a bırakıyorum. Afra Hanım kendisi konuşsun.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün kedi ve köpekleri besledik. Elimizden gelse daha fazla beslemek isterdik ama e, elimizden bu geliyor. Önümüze çıkan bütün e, kedileri, yavru kediler çıktı önümüze, bu kadarcık değil mi hayatım?
Evet.
Yani e, elimizden geldiğince en azından bir evimizin önüne su kabı ve yemek kabı koyalım. Çünkü kış geliyor biliyorsunuz. E, hayvanlarımız e, zaten dışarıda üşüyorlar, bir de aç kalıyorlar. Yani çok vahim bir durum. Onun için hepimizin vicdanı var. Sonuçta insanız. Ee, onun için küçük bir kap su ve yemek koymayı unutmayalım. Biz de zaten bu hani insanlara ön e, ön dayanışma oluşturarak bu videoyu hazırlamak istedik. Sizleri çok seviyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.